İyi akşamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 30 Eylül Çarşamba günü akşam 21.40 sularındayız. Gümüş analizi videosuna başlıyoruz. Öncelikle iyi bir haber olarak bunu sizlere sabah saatlerinde aktarmıştım ama bir hatırlatma yapalım izlemeyenler için. İsteyenler yine videomuzu izleyebilir. Sabah telefondan bir kısa video çekmiştim. Altın, dolar ve gümüşte kambiyo vergisi yani BSMV %1 olarak vergi olarak alınıyordu. Bu yeniden binde 2'ye yani 5 kat tekrardan düşürdü. 5 kat artırılmıştı Haziran ayında bayramda. Tekrardan bu vergi binde 2'ye düşürüldü. Yani 1000 TL'de 2 TL vergi alınacak, 1000 dolarda 2 dolar vergi alacak diye düşünebilirsiniz. Bu iyi bir gelişme. Hem bankacılık piyasası için hem bizim gibi vatandaşlar için daha kolay alsat yapılacak. Tabi burada artık yine makaslara kalıyor. İyi bankaları araştırıp iyi makas verenleri araştırmak da size kalıyor. Piyasadan araştırabilirsiniz. En iyi makasları, vergileri bana sormayın arkadaşlar. Ben zaten reklam yapamam. Şimdi arkadaşlar gümüş videosunda <clears throat> ilk olarak her zaman olduğu gibi onstan başlayıp sonra gramdan çıkıp videoyu bitireceğiz. Evet, bugün ons gümüşte 24.3'lere kadar yükselsek de dün de 24.5'lere kadar yükselsek de bugün bir düşüş içerisindeyiz. Kırmızı bir mum var. Marubozu bir türünde bir kırmızı mum var. Bu düşüşün bizim güçlü olduğunu gösteriyor. Peki yükseliş trendi bitti mi? Demek için benim görüşüm, şimdi biraz daha detaylarına gireceğiz. Ancak net olarak ben düşüş trendinin henüz başlamadığını düşünenlerdenim. En azından bir gün daha tanımak gerektiğini altındaki gibi burada da aynı görüşü koruyorum. Peki indikatörlere baktığımda günlük bazda açıyorum. Evet, burada yavaş yavaş aşağı doğru dönme sinyallerinin başladığını, ancak biraz daha uzun vadede yani birkaç gün sonra yeniden acaba toparlayıp böyle bir yukarı doğru hareket yapar mı diye kafamda da soru işaretleri oluşuyor. Ama öncelikle bizim trend takibi günlük bazda yapmamız gerekirse şöyle bir düşüş trendinden biz 28-29 Eylül itibariyle böyle bir yükseliş trendine girmiştik. Bu yükseliş trendi şu aşamada devam ediyor. Ancak 24.4 seviyesinin altında kapanış yaparsak bu benim için olumsuz olur. Yarın için sıkıntılı günler başlayabilir. Onu söylemek istiyorum. Peki bizim hedeflerimiz neydi? Şöyle dünkü videoda da bunu net bir şekilde paylaşmıştık. 23.9 bizim ilk hedefimizdi. Onun üstünde de 24.6 hedefimizdi. Bakın 24.6'ya gelemeden üst noktada 24.41'den dönmüş durumdayız.
Yani demek ki burada o kadar büyük güç yok. Onun karşısında kar satışları gelmeye başladı. Alt noktada 23 dolarlara doğru bir zorlama hareketi var. Eğer 23.4'ün altına gelirsek 23 dolarları test edeceğiz. Eğer onun altına gelirsek bu sefer arkadaşlar 21 dolarların altına gelme riskinin de bulunduğunu söylemek istiyorum. Şu an için öyle bir durum olmadığı için endişe etmeye gerek yok ama tedbirli olmanız gerektiğini buraya not düşüyorum. Çünkü neden? Şimdi haftalık analizde biraz dalacağım ama haftalık analizde şöyle bir durum vardı. Haftalık analizde bizim yönümüzün aşağı olduğunu konuşmuştuk sizlerle beraber. Şöyle, evet, bir türlü oturtamadı. Evet. Burada yine 23 doların altına gelirsek haftalık bazdaki şu tepki yükselişinin bitip aşağı doğru dönmesinin mümkün olabileceğini, senaryonun bitmediğini söylemiştik. Neden? Haftalık bazda düşüş trendi devam ettiği için. Günlük bazda yükseliş hareketi devam ediyor ama her an aşağı dönme olasılığı karşısında da haftalık trendin aşağı olduğunu unutmayın. Aylık bazda da yukarı doğru trendin halen devam ettiğini konuşmuştuk. Bunları zaten hafta sonları konuşuyoruz biliyorsunuz. Onları sonra detayına gireriz. Evet, şimdi daha kısa vadede 5 saatlik grafikte ne var? 5 saatlik grafikte bakın burada bizim yükseliş hareketine başladığımız nokta 22.8. Oradan beri şöyle bir yükseliş kanalı oluşmuş. Ancak 23.9 seviyesinden itibaren 5 saatlikte, unutmayın 5 saatlikte düşüş kanalı başlamış. Orası da neresiydi bizim? Bakın yeniden çiziyorum. Fibonacci'yi çizdiğimde bakın 23.9 tam bizim tepe noktamızdaki Fibonacci'ye denk geliyor. Ve oralarda tutunamayınca bir alt kata 23.1'e doğru hareket ettiğini görüyorum. Evet, şu an 23.35'lere geldik. 23.4'ün altında kalmamız hiç olumlu değil. Bu bizi 23.1'lere doğru götürür. Eğer gece 12'den sonra da 23.3'lerde kapatırsak benim düşüncem daha aşağıların özellikle 23.1'lerin mutlaka test edilebileceğini, onun altına gelirsek de bu sefer daha da büyük sıkıntıların olabileceğini söylemek istiyorum. Evet, şimdi ons bazındaki durumu değerlendirdik. Şimdi gram altın tarafına, gram gümüş tarafına geçebiliriz. Gram gümüşü açtık. Bakın burada dün konuştuğumuz noktalar var. Ons gümüşte 24.3 ve 25.3 dirençler demişiz. Döndüğü nokta zaten 24.3'tü biliyorsunuz. 6.15'te bakın dünkü tepe noktamız neresi olmuş? Şurada bakın. En yüksek 6.14.20'yi görmüşüz ve direnç noktamız da 6.15'lerde. Buradan dönmesi normal gözüküyor ve onun altına da döndükten sonra 5.85'lerde bizim önemli bir noktamızın olduğunu sabah saatlerinde Twitter sayfamızdan da paylaşmıştık. Şimdi bulabilirsem onu da göstermek istiyorum. 6.03 Bulamayabilirim çünkü çok fazla. Evet, burada yazmışım, buldum arkadaşlar. Gram gümüş 6.03'ten 5 saatlikte düşüş teyitlendi demişim. 12 saat önce yaklaşık 9 civarında sabah. Günlükte düzeltme var. 5.86 desteğimiz, onun üzerinde kalmak gerekiyor. Aksi takdirde burada olumsuz duruma geçeriz diye söylemişiz arkadaşlar. Burada ben gram gümüşte eğer 5.83 altında kalırsak düşüş sinyalinin teyitleneceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan. Ons gümüşten farklı olarak burada bunun dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu an 5.80'ler civarındayız. 5.83 üzerine atamazsak sıkıntılı bir tarafa doğru gideceğimizi düşünüyorum. Göstergelere baktığımızda da orada da bir dönüş var. Sadece uzun vadeli süt RSI'de henüz bir dönüş olmamış. O yüzden ben günlük bazda olumsuz olarak değerlendiriyorum. Bakın 5 saatlik grafiğe baktığımda da 6.03'ten bakın burada teyitlendiğini ben sabah söylediğim 6.03 noktası burası. Buradan düşüş kanalı başlamış. Şuradaki yükseliş kanalı bitmiş. Yükseliş burada 5.65'lerden başlamıştı 5 saatlikte hatırlarsanız. 6.15'lere kadar geldi. Direncimize geldikten sonra oradan zorlandıktan sonra demek ki aşağı doğru döneceği birazcık aşikar, en azından kar satışları geleceği malumdu. Ve 6.03'lerin altına geldikten sonra kar satışları burada netleşti ve günlük bazda da artık yavaş yavaş trendin bozulduğunu görüyorum. Benim gördüklerim bu kadar. Şimdi yavaş yavaş özeti yazalım. Ons gümüşte 24.3 dolar, pardon 24.4 dolar üzerinde kalmamız gerekli. Trend yarın bozulabilir. Gümüş gramda ise 5.83, hatta orada da bir Fibonacci desteği var mı? Ona bir bakalım. Şuradan da çektiğimizde evet, burada da 5.85'ler Fibonacci olarak gözüküyor. Burada da 6'lar gözüküyor. Biz yine de buraya 5.83 altında kapatırsa düşüş sinyali teyitlenir diye buraya not düşüp bunu bu şekilde kenara kaydırıyorum ve bunu kaydedip yarın sizlerle beraber detayını tartışacağız diye düşünüyorum. Peki daha aşağıda ne var? 5.67'ler yeniden bize destek olacaktır. Eğer orada tutunamazsa daha alt noktalar görülebilir. Ama bu şimdilik bunları düşünmeyin. O trend aşağı gelirse bunların detayını konuşuruz. Şu an 5.79'a düştük arkadaşlar. En düşükte 5.77'leri gördük. Benim gördüklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ki bizi daha çok insan keşfetsin. Bizler bizim yaptığımız yayınlardan yararlansın. Abone olsun. Şimdilik bu kadar dediğimiz gibi. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.